Sağlık raporu almak için başvurduğu hastanede hayatının şokunu yaşadı. Trabzon'da yaşayan üç çocuk annesi Sibel Kuştil, sağlık sisteminde yedi yıldır ölü olduğunu geçen hafta öğrendi. Şimdi normalde hastaneye gittiğiniz zaman tahlil sonuçlarınızı bu sistem üzerinden görebiliyor.
Evet. Evet, şu an hiçbirine erişemiyorum, göremiyorum.
Kayıtlı bir bilginin bulunmadığını söylüyorlar.
Hiçbir bilgim yok, evet. Hiçbir yıla ait hiçbir bilgim yok. Ee, şöyle ki geçen hafta iş yerime vermek üzere bir sağlık raporuna ihtiyacım vardı. Aile hekimime müracaat ettim. Ee, bir türlü bilgilerime erişim sağlayamadı. E, daha sonra bana kayıtlarda vefat etmiş olarak görüldüğüm bilgisini verdi. E, bunun üzerine İl Sağlık Müdürlüğü'ne müracaat ettim. Orada öğrendiğim bilgi e, iki bin on sekiz yılında bir devlet hastanesi tarafından ölüm bildirimim oluşturulmuş. E, o günden bu yana e, sistemde, Sağlık Bakanlığı'nın sisteminde ölü olarak görünüyorum. İl Sağlık Müdürlüğü'nden aldığımız bilgide e, yedinci ayın dokuzu iki bin on sekiz yılı e, tarihinde benim zaten e, yine bir devlet hastanesinde ölü doğumum gerçekleşmişti. E, kendi düşüncem, hani olasılık üzerinden söylüyorum. Muhtemelen bebeğin ölüm bilgileri yerine kendi bilgilerimin girildiğini düşünüyorum. E, bu süreçte üç tane daha evladım oldu. E, devlet hastanelerinde doğum gerçekleştirdim. E, herhangi bir yerde karşıma çıkmadı zaten. E, ta ki geçen hafta aile hekime müracaat edince yeniden öğrenmiş bulunduk. E, iki bin yirmi yılında daha sonra geçirdiğim bir gebeliğim çok riskli bir şekildeydi. E, mesela doktorum sürekli Covid aşısı vurulmamı önermişti ama o dönem bana hiç Covid aşısı çıkmadı. Covid aşımı vurulamadım. E, hastane girişlerinde, özel bir hastanede çalıştığım için orada mesela giriş almak istiyorduk. E, sürekli sorunlarla karşılaşıyorduk. E, bir, bir türlü sistemde sıkıntı var, işte görülmüyor, açılmıyor gibi. E, şu an günümüzde ben bunu anlıyorum ki meğerse sistemde ölü olduğum için e, Covid aşısı olamamışım. O gün o yüzden çıkmamış belki de.
E, o günden bugüne kadar e, o kadar devlet hastanesine gittim, muayeneler oldum. Hep sağlık sisteminde sorun var denilip e, bir şekilde geçiştirildi. Hiç kimse bana böyle bir bilgiden bahsetmedi. O dönem nasıl bir karışıklık oldu, bu bilgiyi sisteme kim girdi, kim tarafından yapıldı ve bugüne kadar nasıl hiç önüme gelmedi, bu konu hakkında hiçbir bilgim yok. E, tek endişem şu ki e, bu nüfus müdürlüğüne düşseydi bu bilgi, e, vatandaşlıktan silinebilirdim. E, o zaman kendimi nasıl ispat edebilirdim bilmiyorum. Diğerleri müracaatlarımızı yaptık. Henüz bir neticeye varmadı, bir sonuç alamadık. E, sonucu ben de çok merak ediyorum. Ne olacağını bilmiyorum ama şu an tek bildiğim şey var. E, başıma bir şey gelse herhangi bir hastaneye gittiğim zaman muayene olamayacağım. En basiti aile hekimimden bile bir ilaç bile yazdıramıyorum şu an. E, bilgilerime ulaşılamıyor. Vefat etmiş görüldüğüm için e-nabzıma girilemiyor. Bir sağlık raporu bile alamadım mesela. E, yıllardır yaşayan bir ölüymüşüm ben. Yani bu yedi yıllık süre zarfında üç tane daha çocuğum oldu. Bu bilgi hiçbir şekilde karşımıza çıkmadı. Nasıl çıkmadığını hiç anlam veremiyoruz. E, şu an bile mesela e, farklı bir hastanede bir polikliniğe müracaat etsem orada sistemde ölü görüneceğim bilgisini aldım.
Ölü olduğu söylenilen eşimden üç tane çocuğumuz oldu ve e, ben bunun bir hafta önce öğrendim ve hala daha şoktayım ve peşinde uğraştığımız halde hala daha bir neticeye varmadı ve hayretle bekliyoruz. Nereye gideceğiz, nasıl olacak bilmiyoruz. Herhangi bir, bir e, bilgi verilen, bilgi, şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız da söylenen yok. Mağduruz, bekliyoruz, bakalım ne çıkacak karşımıza, onu bekliyoruz. E, eşimle beraber herhangi bir tatile veyahut da il dışına akraba ziyaretine gitmiş olsan, olmuş olsak, e, bir başımıza bir felaket gelse, bir kaza, insanlık hali, herhangi bir her şey olabilir. Bir hastaneye gitsek mesela eşim orada muayene olabilecek mi, tedavi görebilecek mi, onun bile şüphesindeyiz. Çünkü bize söylenen göremeyeceği konusunda bilgi verildi. E bu bile bizi tedirgin ediyor. Yani bu durumda mağdur, mağdurluğumuz gerçekten çok büyük.
Burada benim. E, bu fotoğrafı e, aile hekimimizin ekranına kendim görüntüledim.
Ne ne var burada?
E, vefat eden hastaların bilgilerine ulaşılamaz şeklinde bir bilgi. Bu şekilde e-nabzıma sağlık sistemi üzerinden hiçbir şekilde girilemiyor.